Ekranda Tolga'yı ilk gördüğümde siyah gömlekli çocuk buldum. Ben buldum dedim. Yani ben ilk görüşte Tolga'yı beğendim ve Tolga ile oldum. Beğendim siyah gömlekli çocuğu ve benim oldu.
İlk eve girdiğimizde kızlar evine gittik. İlgimi bir tek Aybüke çekti.
Bu hisler, bu duygular kolay kolay kazanılmıyor. Kolay kolay bunları yaşayamazsın. Yani sevilebilirsin ama sevemezsin.
Onunlayken her şey bütün kaostan çıkıp böyle onun yanındayken huzura eriyordum gerçekten böyle. Aşk mı para mı?
Aşk. Yani özellikle ona bir şey söyledim.
Ne kadar da Avrupa'yı değil.
Ki kalıcı olsun.
Sen çok kötüsün.